Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YUKİ Storm'la sizlerle birlikteyiz. Şöyle bir genel bakış yapacağız. Motorun bakımlarını yaptık. Atilla getirdi. Abicim hoş geldin.
Evet, hoş bulduk abi.
Dedim bu ne ya dedim, ilk defa dedim gene görüyorum. Şimdi bu ara biliyorsun bu firmalar böyle bu tarz motorlar akın etmeye başladı ülkemize. Farklı farklı modeller satıyor.
Evet.
Bu da ilk defa gördüm bunu.
Ben sıfır aldım. 15.000 kilometre oldu.
Sıfır almışsın.
Çok da memnunum.
Sıfır aldı ve 15.000 kilometre kullanmış arkadaşlar. 15.000 kilometre bir sıkıntı yaşamadım.
Hala da hiçbir sıkıntı yaşamadım maşallah.
Maşallah diyelim.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar motor <laughs> gördüğünüz gibi bildiğiniz X-Max'in birebir kopyası. Birebir kopyasını yapmış adamlar. Görüyorsunuz göstergeler göstergeler her şey. Anahtarı alabilir miyim aklına? Bak şöyle göstereyim size. Vallahi her şey arkadaşlar neredeyse X-Max'le aynı. Selesi filan. Şu arka sırt dayımı, bu sırt dayımı filan orijinal fabrikasyon mu geldi?
Tabii orijinal abi.
Orijinalinden veriyor adamlar size. Yani el freni var arkadaşlar motosiklette.
4 ileri.
Şimdi ben motosiklete bindim, bir test ettim. Şöyle ledler filan da bayağı güzel yapmışlar. Zaten Çinliler biliyorsun led, sele ve ayna konusunda number one abi. Aynalar da standart gene çok kullandığımız aynalardan. Güzel bir ayna bu yalnız bu. Şöyle önde yine led farlarımız ve sinyallerimiz var. Frenleri güzel tutuyor yalnız ha. Frenleri beğendim. Şimdi CBS fren sistemi var zaten değil mi bunlarda? Şimdi arkadaşlar kombine 125 cc.
11 fren sistemi var.
Şimdi motoruna baktım. Az önce yağını değiştirdik. Kayış bakımını falan yaptık. Aşırı silkeleme yapıyor dedi Atilla. Söktük, temizledik, çok pislenmişti. Motor bildiğiniz GYO motor bloğu. Çinlilerin 125 cc bir motor bloğu var. Enjeksiyon koymuşlar. Yani motorla ilgili çok sıkıntı yaşamazsınız yedek parça konusunda diye düşünüyorum. Çünkü standart Çin mallarıyla aynı. Bildiğin 125 cc bir motor bloğu var ama alet güzel gidiyor.
Kesinlikle 120-130 gidiyorum uzun yolda.
Yani 125 120-130 gidiyorsun. Bir de sen bunu uzun yolda yaptın değil mi?
Isparta'ya gittim, Muğla, Fethiye, Marmaris, Bodrum sürekli.
Fethiye, Marmaris, Bodrum, Isparta gezdin.
Evet. Bir hafta boyunca hiç durmadım.
Hiçbir şey de olmadı.
Kesinlikle aynen. Maşallah.
Bir 6000'de kayışını değiştirdin. Şu anda da 13.000'desin.
Evet abi.
Hala kayışın durumu da güzel, baktık yani.
Evet.
Temizledik. Vallahi selesi melesi çok rahat geldi bana.
Çok rahat.
Ve sen bunu 70.000 lira gibi bir rakam aldın.
Ben 28 aldım. Şu an ben 2021'de aldım.
28 aldın sen. 2021'de 28.000 liraya aldın.
Şu an 07.
Şu an 70.000 lira olmuş. Yani şu anda böyle çok büyük bir para değil ama. Şimdi ben neyini beğenmedim? Onu söyleyeyim size. Şimdi az önce motoru kullandım. Motorun gidon turunu beğenmedim abi. Yani şöyle çok fazla dönüyor açısı. Böyle düşürecek gibi yapıyor sizi. Ona biraz alışmanız lazım. Hatta sen bir arkadaşa vermişsin, düşürmüş bu yüzden değil mi?
Şurada evet.
Gidon turu yüzünden ben bu gidon turunu beğenmedim abi. Çok ona olduğu yerde aynen alışasıya kadar ben de az önce şöyle bir döndüm döndüm baktım düşecek motor.
Ben alıştım yani gayet iyi.
Dedim ne oluyor lan? Yani şunu biraz daha yani şöyle söyleyeyim ben.
Dar yerlerde güzel oluyor abi.
Şu açısını biraz da şurada falan bırakmaları lazımdı. Bunlar bayağı bir döndürmüşler ön lastiği. Orasını beğenmedim. Şimdi granaj kalitesi yani Sen bu bir de yedek parçayla ilgili konuşalım. Diyor ki Atilla, ben abi diyor her türlü yedek parçasını getirttim. Ben diyor burası diyor değişti diyor şu parça.
Evet abi. Bura değişti abi. Şura değişti. Şu değişti.
Burasını 2000 liraya aldın değil mi?
Evet abi. Burası 2000 lira.
Şu iki parçayı 2000 liraya aldın.
Evet.
Bunu 1000 liraya aldın.
Evet. Zaten şurası şununla birlikte ek.
Hı.
Şöyle. Farla birlikte.
2000 lira 1000 lira. Yani boya parası.
Aynen.
Bir de parçası çok pahalı değil.
Parçası değil yani.
Şu parçayı aldım. Bunu kaç paraya aldın?
250 lira.
250 lira.
150.
Şu da 150 lira. Ve bunları hemen kısa zamanda temin ettiler. Hani benim şimdi en büyük şeyim hani yedek parça konusu.
Evet evet, bir hafta, iki en fazla 1,5 hafta falan. 2 hafta değil.
Demek ki yedek parça temini şu an için yapıyorlar gibi geldi bana. Şuraya falan şu ne ya? <laughs> Dörtlüyü böyle, bu çok eğlenti durmuş.
Evet.
Bunu sen mi yaptırdın?
Yok abi, orijinal.
Ha, orijinalde böyle. Abi o şey gibi ya. <laughs> Neyse. Şimdi <laughs> şöyle, yani insan onu şuraya bir şey koyar lan.
Yani çok da bir saramamak lazım.
Yani o saçma olmuş yani o.
Uzun arabası.
Ne adı? Frenler dediğim gibi güzel. El freni var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Akü gösterge saatimiz var.
Akü gösterge saati falan var böyle alette.
Evet.
Selesi harbiden çok rahat.
Kilitlerimiz.
Abi bu sele işin Çinliler hastayım ya. Ama işte şu mesela granajlarda işte şeyler var.
Sele uzun yolda evet abi.
Bunu sen düştüğünde mi oldu acaba? Bilmiyoruz tabii.
Vallahi evet, belki de biri vurdu ayağına gelmiş.
Granaj kusurları var. Bu model motorlarda oluyor böyle şeyler. Mesela bak şurada hiçbir şey yok. Görüyor musun? Ya şimdi hani şöyle bir özetleyeyim ben. Hani motor bloğu olarak diğer Çinlilerle aynı motor 120 cc motor bloğu olduğu için GYO motor bloğu var. Çok sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Yani yedek parça bulamasanız bile diğer modellerle uyumlu mutlaka bir şey bulursunuz. Motorla ilgili sıkıntı yaşadığınızda.
Yani ikinci ellere benimki 15 bin, 3-5 bin kilometrede 60 bin liraya temizle bulunabilir. Bence 150 bin liradan ziyade 60 bin lira verip bilinebilir yani.
Ya şimdi aynen.
Az para değil 150 bin lira civarında.
Şimdi abi X-Max'lerin oldu adam 70-80 bin kilometre yapmış, 100-110 bin lira para istiyor. Şimdi vatandaş da ne yapsın yani, vatandaş da haklı.
Aynen abi ya.
Ondan bu konsepte motorları deneme ihtiyacı hissediyor başlıyor insanlar. Ben artık kızmıyorum. Kimsenin motorunu da kötülemek istemiyorum, aşağılamak istemiyorum. Ne kadar ekmek o kadar köfte mantığıyla düşünüyoruz. Ama motor yani şöyle düşündüğümde hani bu Aurora Cappuccino'lar falan satıyorlar 40-45 bin liraya.
Yani.
Onun yanında bu motor daha ucuz tabii.
Tabii abi 15-20 bin lira daha versen maxi scooter'a biniyorsun.
Yani öyle düşünürsek aynen daha ucuz. Aynen Max Scooter'a biniyorsun. Mesela ön taraftan biraz sesler geliyor. Yani biraz granajla ilgili ben şimdi mahsus tümseye girdim şurada hani şey falan, biraz sesler geliyor, farkındasın senden.
Az bir şey evet gelebilir.
Evet geliyor. Hani öyle çok süpersonik bir granaj kalitesi yok tabii. Yani şurada biraz böyle çok aşırı sert plastikler kullanmışlar. Şurada dediğim gibi çekmece açıyorsun, bir çakmaklı girişimiz var. Şunu da açalım şöyle. Şöyle. Yani şu plastiği şöyle bakın işte. Plastiğin içine görüyor musunuz? Yani normal. Fiyatına göre normal. Bir sesini duyalım mı ya?
Olur abi.
Şey mi, yan ayakta çalışmıyor mu?
Aynen abi. Yan ayak çok.
Al abi bir yan ayakta şöyle bir sesini duysun arkadaşlar. Ha, orta sehpayı aldık. Biz de işte bunun varyatör temizliğini yaptık.
Motoru harbiden güzel çalışıyor. Sanki böyle şey yapmışlar.
Çalışması tabii de
Yazılımı biraz oynayıp biraz da torklu hale falan getirmişler gibi bir şey geldi bana böyle.
vallahi 125'lik gibi durmuyor. O yüzden ben 150'lik dedim abi.
120 aynen.
120-130 çok rahat duruyor yani.
120-130 kilometre çıkması da iyi yani bu büyüklükte bir makine, bu ağırlıkta bir makinenin.
Normalde çıkmıyor 125.
Aynen. Böyle bir motor. X-Max'in birebir aynısı ya. Neredeyse. Vallahi kopyalamışlar. LED sinyaller var. Görüyorsunuz. Yuki.
Evet.
15.000 kilometre kullanıyorsun. Hiçbir sorun yaşamadın. Doğru mu?
Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Vallahi yaşamadım abi maşallah.
Vallahi yaşamadın diyor.
Evet.
Ki arkadaşımız asgari personel, yani yalan söyleyecek bir arkadaşımız da değil.
Evet. Yok abi.
Yani ben de kimsenin malını kötülemiyorum. Ben gördüğümü söylemeye çalışıyorum.
Ya ben eğer şey olsaydı söylerdim yani.
Aynen.
Sıkıntı yaşadım şunlar şunlar.
Ufak tefek şeyler oluyor. Şurada boya aşamaları olmuş. Bunlar kazadan mı oldu acaba ya da şeyden, yani inip binmekten olmuş.
Ayağa basınca bu aşırı abi ayaklar.
Aşın, evet. Normal ya.
Bir şey var, rötuş boyam var.
Aynen.
Tutuyorum yani.
Evet. Atilla. Çok teşekkür ederiz abicim.
Eyvallah abi, çok memnun oldum.
Çok sağ olsun. Ben de çok memnunum.
Nasıl olsun.
Kanalımıza destek oldum. Ben de ilk defa gördüm. Hani arkadaşlara da bir paylaşayım.
Öneririz abi.
En azından bir fikir sahibi olsunlar.
Aynen.
Ona göre yollarını çizerler onlar da.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlar beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Saygılar.